Herkese selamlar. Videonun başlığından da anlayacağınız üzere karavanda kötü koku, pis kokuyu nasıl önlüyorum? Onunla alakalı bir video çekme gereği duydum. Net bir sonuç alamadım araştırmalarım sonucunda. Kendi karavanımda böyle bir sorunla karşılaştım. Aracım hareket ettiği anda içerisinde kötü bir kokunun oluştuğunu fark ettim. Önüne nasıl geçilir onu araştırdım. Kesin ve net çözüm bulduktan sonra da bu videoyu paylaşma gereği duydum sizlerle. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz sevinirim. Teşekkür ederim şimdiden. Araştırdığım kadarıyla sadece karavan koku gidericiler var. Onunla bir sonuç elde edilemiyor. Onu anladım. Ee, farklı farklı şeyler denedim. Ve sonucunda hepsinin bir karışımıyla bu sonucu elde ettim. Kesin çözüm bulduktan sonra paylaşıyorum sizinle. İlk önce araştırdım. Araştırdıktan sonra e, herkesin farklı farklı yöntemleri var. En basit örneği çoğu kişinin kullandığı giderlere bez kapatarak, yani sorunu çözmeden sorunun üzerini kapatarak ilerlediğini fark ettim. Veya kokuyu duymazdan geliyorlar hareket ettiklerinde. Birçok farklı şekilde ilerlendiğini gördüm. Ben de şu şekilde ilerledim. Sonuçta aktif kullanıldığı için pis su depolarının içinde, adı üstünde gri ve siyah pis su depolarımız var. Onların içerisinde pis suyumuz olduğundan dolayı giderlerden belli bir süre koku geliyor. Koku giderici önüne geçiyor mu? Bir nebze geçiyor. Ama ilk önce benim yaptığım şey, kokulu bir cif aldım. Cifle komple lavabo, banyo, tuvalet, onları güzelce temizledim, yıkadım. Onun öncesinde ama pis su depolarımın hepsini boşalttım. Ve vanalarını kapattıktan sonra içlerinde su olmadığına emin oldum. Emin olduktan sonra da sadece cifle temizlediğim su deponun içine indi. Onu belli, onun üzerine belli bir miktarda su döktüm. Cifle suyu beklettim. Öyle söyleyeyim size. Ondan sonra depolarımı boşalttım.
Boşalttıktan sonra da yaptığım ikinci hamleden bahsediyorum size. İnternette birçok sayfada görebileceğiniz, paylaşılan, satılan karavan koku gidericileri var. Her türlü marka var. X bir markanını kullanıyorum. Yeşil olanını kullanıyorum. Bunu da şu şekilde kullanıyorum. Pis su depolarımı az önce söylediğim gibi cifle yukarıdan aşağı temizledikten sonra boşalttım. Boşaltmamın üzerine bu kimyasaldan gerektiği kadarını aktarıyorum. Örnek vereyim ben size. İşte iki kapak gibi, üç kapak gibi o şekilde döküyorum. Döktükten sonra üzerine tuvalet, banyo, mutfak için ortalama birer litre, ikişer litre gibi üzerine su ekliyorum. Su ekledikten sonra da beklettim. Aşağı yukarı bir e, kullanmadan ama kullanmadan iki saate yakın o şekilde bekledim. Üçüncü ve etkili silahımız beyaz sirke. Bunu da şu şekilde yapıyorum. Az önce söylediğim gibi karavanda koku gidericiyi kullandıktan sonra üzerine yaklaşık yarımşar litre kadar iki tarafa da üç, üç tarafa da bundan döküyorum. Döktükten sonra herhangi bir sorunum yok. Kullanıyorum. Bu saydığım üç farklı kullandığım koku giderici, kimyasal, her ne ad verilirse bunları her pis su depolarını boşalttıktan sonra yapıyorum. Yaptıktan sonra kesin ve net çözüme ulaştım. Aracım hareket ettiği zaman içeride herhangi bir koku yok. Dururken de hareket ederken de bir koku almadım. Daha öncesinde tecrübem de olmadığından dolayı araştırdığımdan da çok bir sonuç alamadım. Bez kapatanlar, duşakabini kapatıp hareket edenler durduğunda zaten yaklaşık bir beş dakika sonra kokunuz kalmıyor. Koku kalmıyor içeride. Ama örnek veriyorum size. Buradan yüz kilometre bir yer gideceksiniz. Ortalama doksan kilometresinde içeride kötü bir kokuyla gidiyorsunuz. O da bana çok mantıklı gelmedi. Yani karavanda yaşıyorum evet. Ama pis kokuya katlanacağım diye bir kaide yok. Belki benim tecrübesizliğimden kaynaklanmış olabilir böyle bir koku. Ama araştırdıklarımdan da bez kapatıp, orayı kapatıp, burayı kapatıp hareket ediyorlar. Hareket etmeden önce pis su depolarını boşaltmak en mantıklısı. Ama boşalttıktan sonra da söylediğim şekilde Cif, koku giderici, üzerine belli bir miktarda beyaz sirke koyduğunuz zaman istediğiniz yere hareket edin. Herhangi bir kokunuz içeride, pis kokunuz olmuyor. Ferah bir şekilde yolunuza devam edebiliyorsunuz. Pis su depolarını rogar kapaklarının, mazgalların olduğu yerlere boşaltın. Ben de o şekilde yapıyorum. Her ne kadar beyaz sirke, koku giderici, onların doğaya zarar olmaması söylense de sonuç olarak doğal değil. Beyaz sirke bir nebze, sonuçta sebze falan yıkandığı için bir nebze. Ama hiçbir şekilde kullanılmaması, doğaya dökülmemesi tavsiyemdir nacizane. Ben o şekilde yapıyorum. Bunları kullandıktan sonra boşaltacağım zaman, hareket edeceğim zaman en yakın mazgala aracımı yanaştırıp depolarımı boşaltıp o şekilde devam ediyorum. Sizin farklı bir öneriniz varsa, benim kullandığımda bir yanlışlığım varsa alta yoruma yazabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Kesin bir çözüme ulaştım. Bununla alakalı bir video çektim. Herhangi bir başına gelen olursa en azından arattırdığı zaman net bir sonuca ulaşabilir. Tek bir kimyasalla bu sorunun çözülmediğini fark ettim. Yani sadece koku giderici bu sorunu çözmüyor. Denedim, gördüm. Çözmüyor. Birkaç şey denedikten sonra en güzel sıralamayı bunda elde ettim. Bu şekilde çözüm buldum ve sizinle paylaştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bilgi elde etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.